Sevgili dostlar merhaba. Bugün 20 Nisan 2020. Yine sizlerle beraberiz. Son videomuzda hatırlayacaksınız ağaçlarımızın çiçeklenme dönemine girdiğini ve gübre vermemiz gerektiğini söylemiştim. Gübremizi uyguladık. Ağaçlarımız da çiçekte gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar bu dönemde ağaçlarımızın gövdelerini kireçlememiz gerekiyor. Bakın daha önce kireçlediğimiz yerler belli ama tabiat şartlarından dolayı kış, yağmur biliyorsunuz kireçten eser kalmamış. Kireç uyguladığımızda arkadaşlar bakın şu kabukların altlarında parazitler ve mantar sporları barınıyor. Biz kireci sürdüğümüzde onların yaşama şansı kalmıyor ve ağacımızı mantari hastalıklardan ve parazitlerden korumuş oluyoruz. Böylelikle ağacımız daha sağlıklı bir şekilde sezonu geçirmiş oluyor. Gördüğünüz gibi bu ağacımızda 3 çeşit elmamız var. Şurada kendi yöremize has gelincik elması. Şurada bodur bir cins. Bu da yaz elması dediğimiz erkenci bir elma. Temmuz ayında toplama imkanı oluyor. Burada görmüş olduğunuz yine bakın mürdüm eriğimiz var. O da çiçekte. Az ileride Santa Maria armudumuz var. Aşağıda bodur elmalarımız var. Şimdi arkadaşlar bugün bahçemizin az bir kısmını ekeceğimi söylemiştik. Oranın malçlamalarını yaptık. Şöyle kısmet olursa ilk fırsatta da deliklerini delip ekime hazır hale getireceğiz. Damlama tesisatlarını ayarlayacak. Gördüğünüz gibi bu yıl bahçemizin sadece bu kısmını işleyeceğiz, kullanacağız. Diğer kısmını biliyorsunuz dinlenmesi için nadası bıraktık. Bodur elmalarımızı görüyorsunuz. Bu yıl bahçemiz dinlenecek, ağırlık olarak fidanlarımızla ilgileneceğiz. Onlarla ilgili bilgi vereceğiz. Söylediğim gibi bakın ağaçlarımızın gövdelerinin kireçlenmesi gerekiyor. Neredeyse tamamen hiç kalmamış birçoğundan. Bu arada tohumlarımızı ekmiştik biliyorsunuz, domates, biber tohumlarımız. Bunlar çıktılar. 3-4 gün önce buraya getirdik. Hava şartlarına ve iklim değişikliklerine alışsın diye. Onlar da uyum sağladılar. Önümüzdeki birkaç gün içinde onları da viyolleri alıp Mayıs ayının 10-15 arası toprağa dikim işlemini gerçekleştireceğiz. Bakın şurada gördüğünüz biberler ve domatesler. Bu yıl çok fazla ihtiyacımız olmadığı için fazla tohum ekmedik. Gördüğünüz alan zaten ufak bir alan. Boş durmama adına hazırladık. Bahçemizin durumu bu. Bu arada bütün dünya bir virüsle mücadele ediyor. Allah herkese yardım etsin. İnşallah en kısa sürede bu virüsten kurtuluruz. Bugünlük bu kadar. Herkese kolay gelsin. Umarım daha sağlıklı, daha güzel günlerde tekrar görüşürüz.